Adana'da yaşanan olayda devrilip savrulan motosikletin sürücüsünü ölümden o anda manevra yapan otobüsün şoförü kurtardı. Kaza Adana'nın Sarıçam ilçesine bağlı Boynuyoğun Mahallesi yolunda meydana geldi. Seyir halindeki motosiklet sürücüsü bir anda direksiyon hakimiyetini kaybedince yola savruldu. Savrulan motosikletten sürücü de yere düştü. Bu sırada arkadan gelen yolcu otobüsü durumu fark etti ve anlık manevra yaparak motosiklet sürücüsünü ezilmekten kurtardı.
Valla motorun gidişinden hissettim. Allah yüzümüze baktı. Bu yolcular çok korktu. Fazla girmeme yani o, o zamanın olayını hissettim ya. Resmen hissettim. Üzerime geldiğini gördüm, bir manavra, manavra yaptım, Allah korudu.
O anlar otobüsün güvenlik kamerasına da yansıdı.